Herkese selam, ben Ahsen Garan. Girişte de gördüğünüz gibi nefis cupcake'ler yaptık. Rafine şekersiz, üstelik renkli kremalara sahip, mavi yeşil arası ve bunu tamamen doğal bir tatlandırıcıdan elde ediyoruz. Yaban mersini özünden. Ee, internette bulabilirsiniz. Çok sitede var yaban mersini özü. Rengini onunla verdik anlayacağınız. İçerisinde ne gıda boyası ne rafine şeker olan nefis sağlıklı cupcake'ler yaptık. Hem sizin gözünüzü gönlünüzü açarken hem de çocuklarınızın da çok seveceği, misafirlerinize de çok güzel gözükecek. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifine hemen başlayalım.
Öncelikle iki tane yumurtamı kırarak başlıyorum. Benim yumurtalarım orta boydu. Onları kırıp güzelce çırpıyorum. Gördüğünüz gibi hafif böyle köpürüp rengi dönene kadar çırpmam lazım ki güzelce kabarsın, yumuşacık bir hamurum olsun. Ardından yarım çay bardağı balımı ekliyorum. Aşağı oranları gram olarak da yazacağım. Ardından yarım çay bardağı zeytinyağımı da ekleyip güzelce karıştırıyorum. Sonra şurada tam bir buçuk çay bardağı kadar yoğurdum var. Yoğurdumu da ekliyorum. Yine güzelce karıştırıyorum. bir buçuk su bardağı tam buğday unumu ekliyorum. bir paket kabartma tozu ve saf vanilya tozu ekliyorum. Saf vanilya tozunuz yoksa siz bir paket şekerli vanilin koyabilirsiniz. Ben ardından üç yemek kaşığı limon suyu koyuyorum. Çok limon tadı gelmiyor ancak fresh bir tat versin diye koyuyorum. Ben siz koymasanız da olur. Kıvamı tam olarak böyle olacak. Kek hamurundan hafif daha katı. Eğer siz limon koymazsanız unu çok az daha azaltabilirsiniz. Sonra kaşık yardımıyla eşit olacak şekilde kaplarıma güzelce pay ediyorum. Sonra şöyle tepsiyi vurdurup hamurların eşit dağılmasını sağladıktan sonra yüz seksen derece ısıtılmış fırına atıyorum. Kremamı yapıyorum. Bir adet küçük yumurtamı kırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir buçuk su bardağı sütümü, bir buçuk yemek kaşığı nişastamı, bir buçuk yemek kaşığı beyaz unumu ekleyip karıştırıyorum. Ardından gördüğünüz gibi yaban mersini özümü katıyorum. Mavi bir renkte, mavi bir renk verecek o yüzden kremamıza. iki yemek kaşığı kadar da yaban mersini özü koyuyorum. Dolu dolu olacak kaşıklarım. Ardından karışımımı ocağa alıyorum. Orta ateşte karıştırmaya başlıyorum. Hafif şöyle kıvam aldıktan sonra altını kısıyorum ve kısık ateşte karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra şöyle yanlardan hafif köpürmeye başladıktan, kaynamaya başladıktan sonra ocaktan alıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum parlaması için. Hindistan cevizi yağı da koyabilirsiniz. Yine vanilyamı ekledim ve ben stevia tozu kullanıyorum. beş yemek kaşığı stevia tozu ekliyorum. Stevia tozunuz yoksa bal koyabilirsiniz. Ancak biraz un oranını ya da nişasta oranını arttırırsanız iyi olur. Çünkü bal sıvı olduğu için kremamızı daha sıvı bir hale getirecektir.
Stevia'mı da katıp karıştırdıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Arada karıştırıyorum ki kaymaklanmasın. Gördüğünüz gibi keklerimi çıkardım. Çok güzel kabarmışlar. Nefis kokuyorlar. Yumuşacık oldular. yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz dakika kadar pişirdim. Fakat siz de kontrol ederek pişirin lütfen. Fırından fırına değişebiliyor. Şimdi yumuşaklığına bakar mısınız? O kadar yumuş yumuş oldu ki keki de çok harika. Kremam biraz soğuduktan sonra bir sıkma kabına alıp güzelce sıkıyorum cupcake'imin üstüne. Nefis gözüküyor gerçekten.
Bir de küçük bir uyarı yapayım. Ben kremanın soğumasını çok beklemeden sıktım. O yüzden ben sıkarken hafif yine gördüğünüz gibi biraz cıvıktı ama bakar mısınız? Hemen geri böyle bayağı e, katılaştı soğuduktan sonra. E, ben soğumasını pek beklemediğim için e, biraz sıkarken cıvık gibi gözüktü. Fakat yani siz hiçbir oranını değiştirmeyin. İyice soğuduktan sonra sıkarsanız daha katı ve daha şekilli bir hal verebilirsiniz. Ya da şekilli olmasın, üstünde böyle dursun derseniz de dediğim gibi aşırı soğumasına gerek yok. Zaten cupcake'lerin üstüne koyduktan sonra hemen bayağı böyle katı bir hal alıyor.
Sonra üstüne güzelce bitter çikolata rendeliyorum. Siz yaban mersiniyle de süsleyebilirsiniz. Çok daha cix duracaktır.
Şimdi tadalım. Daha doğrusu tabii ki de tattım. <laughs> İlk defa tadıyormuş gibi yapamayacağım ama hemen size gösteriyorum. Gerçekten nefis oldu. Çok içime sinen, gönül rahatlığıyla paylaştığım bir tarif oldu. Keki de gerçekten yumuşacık. Şuna bakar mısınız? Hem keki çok güzel oldu, yumuşacık, çok lezzetli, üstüne nefis, sağlıklı, doğal tatlandırıcılı, doğal renklendiricili güzel bir kremamız var. Ben gerçekten bayıldım. Denerseniz eğer yorumları aşağı yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram hesabımda da takip edebilirsiniz. Instagram ismim avenablog. Orada daha fazla rafine şekersiz tarifler üretiyorum ve yoga ile ilgili paylaşımlar da yapıyorum. Oradan da beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.